Konya Valisi İbrahim Akın ve Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Sultan Selim Camii'nde Konyalıların Regaib Kandili coşkusuna ortak oldu. Kandil Gecesi münasebetiyle camiyi dolduran vatandaşlar yapılan dualarla Regaib Kandili'nin manevi atmosferini birlikte yaşadı. Vali Akın, Başkan Altay ve İl Müftüsü Ali Öge de namaz sonrası vatandaşlarla sohbet ederek kandillerini tebrik etti. Regaib Kandili'nin tüm İslam alemi ve Konyalılar için hayırlara vesile olması temennisinde bulunan Başkan Altay, mübarek üç ayların başlangıcını müjdeleyen Regaib Kandili'ni valimiz ve il müftümüzle birlikte hemşehrilerimizle Sultan Selim Camii'nde idrak etmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşadık. Rabbim bu mübarek gecede yaptığımız duaları makbul dualardan eylesin. Bu müstesna gecelerin birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi pekiştirmesini, gönüllerimize huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum ifadelerini kullandı.